Evet seyirciler, bugün de sizler karşınızdayız. Evet, hatırlarsanız ki dün bir beyefendi ağırlıyorduk ve karısını öldürdüğü kişi kan kardeşi diyordu ve hatırlarsanız ki üç defa bıçaklandı. Evet, onunla bir gelişme yaşadık. Bizden çıktıktan sonra polise ifade vermeye gitmişti ve ifadesinde demiş, demiş ki kardeşi değil de kan kardeşi demiş. Burak Bey, sizi dinliyoruz. Müge Hanım, ben öyle bir şey demedim. Ben dedim ki kan kardeşim, kardeşim demedim, kan kardeşim dedim. İfadeniz burada. İsterseniz bakın. Kardeşiniz demiştiniz burada ama ifadede kan kardeşiniz demişsiniz. Müge Hanım, ben dedim ki kan kardeşim, burada da kan kardeşim dedim, orada da kan kardeşim dedim. Beyefendi, siz demediniz mi kardeşim? Her şeyden kardeşim dediniz. Hiçbir yerde kan kardeşim demediniz. Hayır Müge Hanım, ben dedim ki kan kardeşim. Bu kadar ya. Ne atıyorsunuz? Utanmasanız diyeceksiniz, siz öldürdünüz. Evet, belki öldürmüş olabilirsin. Çünkü sen her cümlen yalan. Her cümlende bir yalan var. Yine demiştin ki kan kardeşim dememiştin. Sen şimdi diyorsun ki geldin ki diyorsun ki kan kardeşim. Sen dün dedin ki bize kardeşim, kan kardeşim diye hiçbir şey söylemedin. Selam dostlar, ben Yunus Emre. Evet arkadaşlar, bu video niye bu kadar geç geldi? Niye üç, üç mü iki gündür video gelmiyor? Neden bu kadar gecikiyor? Arkadaşlar, birinci sebep ben hastaydım. İki gündür. Bu bir. Galiba üç gündür video atamıyorum. Arkadaşlar, üçüncü gün için ben video atacaktım bugün. Nedir bugün bakayım? Arkadaşlar yirmi dokuz Eylül Çarşamba saat on altı kırk sekizde ben bu ses kaydını alıyorum. Evet. Atamadığımın nedeni ben hasta ve bu dosya atılmıyordu. Atılmıyordu. Yani ben ekran kaydı alamadım. Onun için arkadaşlar ondan sonra ne diyeyim? Sonra video hızlı kesmeliyim çünkü ödevde arta kalan süremi veriyorum size. Daha çalışacağım biraz. Onun için.
Bu kadar yeter diyerek videoyu bitiriyorum. Kusura bakmayın. Eğer videoda yanlışlık varsa kusura bakmayın. Çünkü ben de hızlı çekmek zorundaydım. Ödevde artan kalan saatimi verdim. Yani on ellide bitecek. Yani elli bir dakika sonra elli bir oluyor. Yani elli birdeyiz şu anda. Yani birkaç dakika kaldı. Hızlıca bitiriyorum. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Unutmadan abone ol, beğeni at, paylaş ve yorum yaz. Ve bu karakter nasıl? Not, ben bilgisayarda ya da bu ses kaydında ses kaydı almıyorum.